Kabul edilsin edilmesin, bilinsin bilinmesin. Bahar demek, Mart demek, Bediüzzaman demek, Said-i Nursi demek. Bitlis, Muş, Van, Burdur, Isparta, Barla, Denizli, Afyon, Emirdağ, Eskişehir, Kastamonu, Şanlıurfa, İstanbul, Şam, Kosturma, Sibirya, Nurdağı, Çamdağı, Erek Dağı ve her nerede mesela iman insanı insan eder sözü yankılanıyorsa orası Bediüzzaman demek. İhlasın kaç rengi varsa, hepsi kullanılıp bir resim yapılacaksa o tablo Bediüzzaman demek. Tevekkülün kaç makamı varsa, kaç notası, kaç namesi varsa hepsini mezcedip icra edilecek eserin bestesi, güftesi Bediüzzaman demek. İzzet'in kaç tahtı, kaç neferi, kaç zabiti varsa hepsiyle yürüyecek ordunun serdarı Bediüzzaman demek. İlmin kaç maddesi varsa, hangi kapısı nerede kime ne kadar açılıyorsa her suale cevap verilir levhası altında risale risale ders veren seydası, üstadı Bediüzzaman demek. Kardeşliğin, uhuvvetin her mevsim buram buram ünsiyet kokan ne kadar çiçeği, gülü, lalesi, karanfili varsa destesi de bağdanı da Bediüzzaman demek. İslam'a, Kur'an'a, davetin, irşadın, ıslahın ve intansurullah'ın kaç çeşit usulü, uslubu, aracı, derdi, çilesi varsa, hangisine hususi ikramla iltifat ediliyorsa bu hizmetin hadimi Bediüzzaman demek. Sadece Medrese-i Yusufiye'ye değil, sıkıntı ve belalara düçar olanların kâffesine, bütününe, tamamına huzur Bediüzzaman demek. 100 yıl önce şu memleketi tek dişiyle öğütmeye kalkan canavara vurulan manevi yumruk Bediüzzaman demek. Elhasıl hangi milletten, mezhepten, meşrepten, hangi grup, cemaat ve tarikattan olursak olalım, hangi düşünce sistemini savunursak savunalım, bize lazım kılavuz Bediüzzaman demek. Evet, bu vesileyle bir kez daha aziz üstadımızı Bediüzzaman'ı rahmetle yad ediyoruz. Ruhu şad olsun.